Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde bir ehl-i namus vesikası okuyacağız. Ne demek ehl-i namus arkadaşlar? O dönemde, Osmanlı döneminde daha doğrusu bazı kişilerin güvenilir, iffetli olduğunu ifade etmek için işte şunla iş yapılabilir manasında böyle bir vesika veriliyordu. Buna da ehl-i namus ya da namus belgesi de denilebilir arkadaşlar. Genel böyle belirtilmiş bir adı yok ama böyle isimlendirebiliriz. Şimdi bununla ilgili bir vesika okuyacağız. Hemen başlayalım. Evet, şurada besmelemiz var. Bismillahirrahmanirrahim. Hu ya da hüve diye şeklinde kodlu şekilde de okuyabiliyoruz. Evet, Hamit yani Hamit arkadaşlar. Cafer Mevlüt Bey. Evet, 3 isimli bir zat. Hamit Cafer Mevlüt Bey. Tevellüdü 1299. 1299 tarihinde, yani muhtemelen arkadaşlar bu hicri tarihi olsa gerektir. Ya hicri ya Rumi ama ağırlıklı hicri olduğunu düşünüyorum. Şimdi zaten kısa bir metin arkadaşlar. Hemen okuyalım. Burada bir farklılık olması açısından bu belgeyi tercih ettim. Yani böyle bir vesikada veriliyormuş, bilelim manasında. Evet, künyesi, yani orada künyesi dediği ismi arkadaşlar, doğum tarihi. Balada yani yukarıda muharrer yazılı olan, muharrer yazılı demek. Karakulak, evet, Karakulak Caddesi'nde sakin ehli namustan olduğu. Evet, burada nerede oturuyormuş? Karakulak Caddesi'nde sakin yani oturan ehli namustan, yani iffetli, güvenilir, böyle sözüne itibar edilir manası anlaşılabilir. Ehli namustan diyor arkadaşlar. Ehli namustan olduğunu mübeyyin iş bu. Şurada elifle şin harfi birleşmiş arkadaşlar. İş bu vesika, şurası vesika, iş bu vesika yedine, yani yet el demek, yedine eline ita kılındı, yedine eline verildi arkadaşlar. Fi 5 teşrini evvel, teşrini evvel Ekim ayı demek arkadaşlar. Teşrini sani Kasım, ondan sonra Kanuni evvel Aralık ve Kanuni sani de Ocak demek. 1945-46 tarihine kadar bizler Rumi aylar arkadaşlar miladi takvimde de kullanmışız. Daha sonra bu isimler kaldırılmış, yerine işte Ekim, Kasım, Aralık, Ocak ayları gelmiş. Diğerleri aynı zaten.
Evet, fi, şu çizgimiz fi arkadaşlar, hafif sağa meyletmiş. 5 Teşrini evvel sene 337, 337 yazıyor. Şu çizgimiz sene arkadaşlar. 337 dedi, 1337, 584 yıl ilave ediyoruz. Yani 1921 tarihinde kaleme alınmış. Şurada da ne yazıyor? Derebeyi Karyesi. Derebeyi köyü yani karyesi şurada. Derebeyi Karyesi Heyeti İhtiyariyesi. Evet, heyeti ihtiyariyesi, yani burada ihtiyar heyeti dedi. İleri gelenler manasında, illa yaşlı olacak diye bir manası yok arkadaşlar. Şimdi mühürler var, imzalar var. Mühürler pek okunmuyor arkadaşlar. Baştaki tek okunabiliyor. Burada ne yazıyor? Aza Hızır Ali. Bir bu okunuyor zaten. Aza Hızır Ali. Bir daha Aza. Ondan sonra Muhtarı Sani. Yani ikinci muhtar. Muhtarı Sani ve arkadaşlar Muhtarı Evvel. Burada mühür okunmuyor. Mühür yok. Burası da okunmuyor. Ondan sonra burada da imam arkadaşlar. İmam da mühür çok silinik. Ona hiç girişmeyelim arkadaşlar. Evet, mühür diye belirtilir. Eğer bir şeyi imzayı ya da mühürü okumuyorsanız parantez içerisinde mühür ya da imza yazarız. Geçeriz arkadaşlar. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımız arkadaşlar. Bir ehl-i namus, bir namus belgesi daha desek yerinde olur ama günümüzde bu farklı anlaşılabilir arkadaşlar. Bu namus belgesi güvenilir manasında bir ifade. Yani falancayla iş yapılabilir, buna güvenebilirsiniz gibi bir ifade manaya geliyor. Yoksa günümüzdeki namusla ilgili pek değil. Tabi elbette onu da kapsıyor ama genel olarak biraz daha farklı arkadaşlar. Evet, dersimiz bitti. Hızlı bir şekilde bir daha okuyalım ve dersimizi bitirelim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Hu Hamid Cafer Mevlüt Bey, tevellüdü 1299. Künyesi Bala'da Muharrer Karakulak Caddesi'nde sakin ehli namustan olduğunu mübeyyin iş bu vesika yedine ita kılındı. Fi 5 Teşrini evvel sene 337 Derebeyi Karyesi Heyeti İhtiyariyesi Aza Hızır Ali, Aza Muhtarı Sani, Muhtarı Evvel ve son olarak da İmam. Teşekkür ediyorum. Başka bir derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun arkadaşlar.